Başarının küresel kaideleri, ortak kaideleri var mı ve sizin gözlemleriniz, deneyimleriniz ölçüsünde dünyadaki başarılı liderlerin ortak özelliklerini neler olarak değerlendiriyorsunuz?
Başarılı liderlerin en önemli özelliklerinden biri vizyon sahibi olmalarıdır. Yalnız bu en çok istismar edilen, klişeye dönüştürülen kavramlardan biridir. Bir kişinin vizyon sahibi olup olmadığını anlamak için veya ortaya koyduğunun özgün bir vizyon, kendisine ait bir vizyon olup olmadığını anlamak için, bunu bir illüzyon olup olmadığını anlamak için 2-3 tane kritere dikkat etmek gerekir. Bunlardan biri, bu kişinin bu vizyonu geliştirecek entelektüel ve zihinsel birikimi var mı? İkincisi, bu birikimi, bu entelektüel ve zihinsel birikimi bu şekilde yorumlayacak bir analitik zekası var mı? Üçüncüsü, bunu bir mesaja dönüştürebiliyor mu ve bu mesajı güçlü ifade edebiliyor mu? Dolayısıyla vizyon dediğimiz zaman bunu klişe vizyon olmaktan çıkartmamız bu şekilde mümkün. İkincisi, liderlerin, yani bu sayacağım dört özellik, şimdi birincisini söylediğim, tarih boyu bütün iyi liderlerde bulunan özellikler. İkincisi bütünlük, dürüstlük, özü sözü bir olmak. Üçüncüsü yaptığı işi iyi yapıyor olmak, bilmek. En iyi bilmesi gerekmez ama iyi bilmesi gerekir. Yeterlilik. Yani örneğin ekonomi bilmeden ülke yönetilemez. Ekonomiyi en iyi bilen olmak da gerekmez. Ama bunu bilmeden yönetemezsiniz. Dördüncüsü ve en önemli özellik, kişilik açısından baktığımızda en önemli özellik karar ve kararlılıktır. Karar ve kararlılık da baskı altında ve az bilgiyle doğruya en yakın kararı verebilmektir. Bu da kolay öğrenilen bir özellik değildir. Yani liderliğin geliştirilebilir tarafları vardır ama bu özellik özellikle en zor geliştirilebilir olan taraflarından biridir. Çünkü bazı insanlar karar vermekte zorluk çekerler. Karar vermekte zorluk çektiğimiz ve ertelediğimiz zaman kararsızlığın bir maliyeti vardır ve zaten verdiğiniz karar, karar olmaktan çıkar, olan olmuş, her şey bitmiştir, siz tepki vermiş olursunuz. Bu dört özellik bir kere dünyada başarılı olan liderlerde gördüğümüz özelliklerdir. Başarılı olan liderler dediğimiz zaman da kastettiğimiz şey, Yönettikleri topluluğu bulunduğu noktadan ileriye götüren ve bunu da evrensel ahlak ilkeleri çerçevesinde yapan insanlardır. Yoksa kişilik ve liderlik özellikleri açısından baktığımız zaman Hitler fevkalade iyi bir liderdir. Mao, Stalin iyi liderlerdir. Karaçiç, Milošević iyi liderlerdir. Saddam iyi bir liderdir. Birçok özelliği açısından bakınca. Ama bu insanlar ahlaki vizyondan yoksun oldukları için, evrensel ahlak ilkeleriyle çelişen hareketler yaptıkları için, kararlar aldıkları için, ki evrensel ahlak ilkeleri dediğimiz zaman insanın değeri, adalet gibi kavramları konu ediyoruz. Bu insanlara bazı kitaplar canavar der, bazı kitaplar anti-lider der, bu şekilde tanımlar. Dolayısıyla bütünlük, yani ahlaki vizyon önemli.